En büyük hatan neydi Ahmet? Evet, sordum.
Cevap veriyorum şu an.
Yok mu?
Bir arada mutlu olabileceğin insanlarla yaşamadığın ev, ev değildir ya.
Aynen öyle.
Evdir de yuva değildir.
Şahsi anlamda yapmış olduğunuz hatalar sizi bağlar Ahmet Bey.
Buradan diyorsunuz Miami'ye yol olur.
Köprü mü olur artık, yol mu olur ya da alt geçit mi? Ona siz karar verirsiniz.
Gördüğün en kötü evi söyle bana.
Kiralık ev. <laughs>
Bak sen bunu seçmiştin falan yapabilirsin o zaman.
O kadar sert yapmanıza gerek yok. Bak sen bunu seçmiştin ama.
Bunu onaylamıştın.
Evet, onayladığınız ürün aşağıdakilerden hangisidir? Gemi hikayesi benim yaptığım en büyük hatalardan biri.
O çok Laz müteahhit hikayesi ya. Buradan bütün Laz müteahhitlerden özür dilerim.
Evet, yani o... <laughs> Evet, özür dilemen lazım. Benden de özür dile çünkü.
<laughs> Sen <laughs> Old money iyidir. Young money. Ona young money diyebiliriz o zaman yani.
Evinde ya yeni bir literatüre bir şey kattınız Ahmet Bey.
Bu da bir kendi harmanımızı kendimiz yaparız yani öyle bir durumda da.
Evet.
<laughs> Peki.
Peki, <laughs> peki diyeyim. TalkArch'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine daimi konuğum Ahmet'le beraber üniversitelerden söz edeceğiz. Başka nelerden söz edeceğiz?
Okul hayatı.
Okul hayatı, üniversiteler.
Oralardan bahsedeceğiz biraz.
Evet, iç mimarlığın enlerinden de bahsedeceğiz. Evet.
Aa, çok güzel konu.
Ya da yaptığın belki de hatalı projelerden de bahsedebiliriz.
En kötü şeyler olabilir. En iyiler olabilir.
En iyileri ya da en kötüleri. Hazırsan başlayalım.
Hazır mı başla?
Sence Türkiye'de eğitim veren en iyi iç mimarlık eğitimi veren üniversite?
Yani burada herhalde tartışması kime sorsan Mimar Sinan der. Bir kere adı bir marka.
Üniversitesidir.
Yani güzel bir bence marka seçimi olmuş.
Evet.
Mimar Sinan Üniversitesi bence şu an yani gerçek anlamda da, bilinirlik anlamında da, eğitim anlamında da en iyi.
Eğitim anlamında da. Çünkü Mimar Sinan Üniversitesi'nden mezun olan meslektaşlarımızın yaptığı işler de ortada.
Evet, ya gerçekten iyi bir eğitim veriyor.
Çünkü hem sanat eğitimi olsun hem de mimari eğitimde bence de bir numara Mimar Sinan Üniversitesi.
Hı hı. 2 numara yine ya bu arada vakıf üniversitelerinden devam edelim. İstanbul Teknik Üniversitesi.
Devlet üniversitelerinden devam edelim demek istediniz galiba Ahmet Bey.
Aynen.
<laughs> Evet, İstanbul Teknik Üniversitesi.
Charlie.
<laughs> İstanbul Teknik Üniversitesi 2 numarada. Benim aklıma da sen onu deyince Anadolu Üniversitesi geliyor. Anadolu Üniversitesi'nin de iç mimarlık.
İstanbul Teknik Üniversitesi deyince herkesin aklına Anadolu Üniversitesi gelir.
Tabii devlet üniversitelerinden.
Ha, devlet deyince. Devlet deyince de Anadolu'dur.
Evet, yani Anadolu Üniversitesi'nin iç mimarlık bölümü bence tabii gördüğümüz kadarıyla Anadolu Üniversitesi'nden mezun olan meslektaşlarımızın tabii yaptığı işler ve bizim yanımızda destek olan meslektaşlarımızdan aldığımız geri bildirimlerde de bence 3 numarada Anadolu Üniversitesi var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii vakıf üniversiteleri de var tabii ama onları ben yani ilk 3'e sokmak doğru olduğunu düşünmüyorum.
Reklama girmesin yani. Söyle. Ha, gerçek anlamda da girmeyebilir bu arada yani vakıf üniversiteleri.
Tabii. Evet. Ya Anadolu Üniversitesi de çünkü cidden Güzel Sanatlar Fakültesi'nin içerisinde bir eğitim veren iç mimarlık bölümü var.
Hı hı.
Orada da sanat içerisinde doğuyorsun.
Evet.
Hani resmi, heykeli, seramiği, resim iş, öğretmen, gerçi orası eğitim fakültesi oluyor.
Hı hı.
Animasyonu hepsini bir arada gördüğün bir üniversite olduğu için yani sen dolu dolu o okuldan mezun oluyorsun. Çünkü her hafta bir sergi, her hafta bir sanatsal etkinlik. O yüzden Anadolu Üniversitesi'ni ben çok beğeniyorum o konuda.
Yani iç mimarlık eğitiminde bence dediğin gibi sanatsal hani bakış açısını verebiliyor olmak çok önemli. Bunu bir de tabii teknik kısmıyla, mühendislik kısmıyla da birleştirmek önemli.
Tabii mühendislik kısmı da var. Tabii.
Bizde iç mimarlık bölümleri çünkü ya mühendislik fakültesinde ya güzel sanatlar fakültesinde oluyor.
Tabii. Aynen.
Böyle bir ayrımda söz konusu ama ikisini birden harmanlanmış şekliyle bir eğitim almak farklı bir donanım yani.
Yani tabii ikisini harmanlayamıyoruz. Yani Mimarlık Mühendislik Fakültesinden mezun olduktan sonra Güzel Sanatlar Fakültesi'nde bir 4 yıl daha okuyan bir <laughs> meslektaşım olduğunu sanmıyorum.
Biz oralarda da başka bir yani kendi harmanımızı kendimiz yaparız yani öyle bir durumda da. Yani sonuçta daha donanımlı olabilmek için bu şeyler şart yani.
Tabii. Tabii. Yani güzel sanatlar kesinlikle çok önemli mimarlık açısından.
Teknik bilgi de şart.
Ama tabii ki de mimarlık yaptığımız için ister istemez de mühendislik zaten bu işin olmazsa olmazı.
Hı hı. Evet. Öyle. O zaman madem enlerden bahsediyoruz, gördüğün en kötü evi söyle bana.
Kiralık ev. <laughs>
<laughs> Olayı yine maddi açıdan değerlendirdiniz.
Yani şöyle ya da satılık ev.
Bu maddiyat odağınız beni mahvediyor.
Yani içi boş olan ev bence en berbat evdir.
Yani duygusu mu eksik, hissiyatı mı, aşk mı, yaşanmışlık.
Dolayısıyla tabii yaşanmışlık yok, kimse yok. Ya içerisi bomboş. Bomboş olan bir yapının hiçbir ruhu olmaz. O yüzden ilk aklıma gelen tabii boş ev.
Ruhsuz evler en kötü evler ya hakikaten.
Tabii. En kötü evler ruhsuz evler ve boş evler.
İnsanlar da bizden yani biraz böyle teknik şey falan da bekliyor tabii ki ama gerçekten ruhu olmayan, yaşanmışlığı olmayan, onu hissettirmeyen, bir arada mutlu olabileceğin insanlarla yaşamadığın ev, ev değildir ya.
Hı hı. Aynen öyle.
Evdir de yuva değildir.
Yuva değildir. Evdir, adı yapıdır yani. Hani öyle bir yapı var ama içerisinde hiçbir şekilde yaşam olmayan, hiçbir duygu barındırmayan bir yapı bence fonksiyonu aynen öyle yapılmış ama kullanılmamıştır.
Yapılmamıştır. Yaşanmamıştır.
Yaşanmışlığı olmayan bir eve ev demeyiz. Senin aklına ne geliyor peki?
Benim aklıma ne geliyor? Benim aklıma böyle kötü ev deyince böyle parlak parlak seramikler geliyor. Böyle ışıl ışıl avizeler geliyor. Böyle daldım, fark ettin değil mi?
Hı hı.
Çok şey yani hakikaten yani bunun bir parayla maddiyatla falan da alakası yok. Tamamen gusto meselesi yani aslında. Ben bu tip şeyleri, çok bağıran şeyleri, çok ben buradayım ürünleri sevmiyorum. Yani her şeyin bir totalde bir dengede olması gerekiyor.
Denge. Evet.
O yüzden dengeleyeceğim diye de her şeyi parlak yapınca bu sefer senin dengen bozuluyor.
Bozulabiliyor.
O yüzden bunlar beni çok rahatsız ediyor.
Ya tabii olması gerektiğinden daha fazla aynı ürünü kullanmak bazen insanı yorabiliyor.
Hı hı. Evet. Hayat zaten
Ya bir de tabii şey ya kullanıcı odaklı bakmak lazım.
Yürüyor.
Yani hani kullanıcının ihtiyaçları doğrultusunda tasarlanmış ev doğru bir ev.
Hı hı.
Hani belki de o doğru ev bana yanlış gelebilir ama kimin kullandığı çok önemli.
Evet.
O yüzden hani kooperatif tarzında yapılan evler genele hitap ediyor olması lazım ki sorunsuz olsun. Ama kişiye özel konut yapılacaksa o kişiye özel tasarımların olması gerekiyor.
O tabii yani kendini nasıl bir ortamda mutlu hissedecekse onu göz önünde bulundurmak lazım.
Tabii. Çünkü bahsettiğin o parlak mermerler, parlak taşlar, işte avizeler ondan hoşnut olan bir müşteri portföyü de olabilir. Ya o gerçekten kendisini yansıtıyordur.
Hı hı. Var öyle insanlar.
O zaman gerçek bir proje yapmış olabilirsin.
Evet. Evet.
Yani o senin hoşuna gitmeyebilir ama kullanıcı o da daha mutlu, daha keyifli ve daha huzurlu hissediyorsa doğru bir projedir.
Kendi ruh halini öyle yansıtıyorsa o da doğru tabii ki.
İşte evet, insanın ruhuna hitap eden ev dememiz lazım aslında, değil mi?
Ve ya ben bunun ruha hitap etmesi okey ama bunu bir yani gösteriş odağıyla yapılıyor olması mesela o çok rahatsız ediyor yani.
Evet. Evet, old money, eski para dediğimiz hikayelere gene geri dönüş yapacağız ha.
Evet ya evet old money iyidir. Young money <laughs> çok iyi değildir yani.
Ya sonradan görme işte atıyorum Ahmet'in evinde
Evet. Ona young money diyebiliriz o zaman yani mesela.
ya yeni bir literatüre bir şey kattınız Ahmet Bey gene.
Evet. Bu da lütfen Savaş Bey bunu da not alsın.
Evet, yani Young Money ev nasıl olmamalı? Bir sonraki konumuz bu olabilir.
Evet. Olabilir.
Peki projelerinde yapmış olduğun hatalardan bahsedelim. Yani ben şunu yapmıştım işte acemilikten ya da unuttuğum şöyle bir şey var dediğin bir şey var mı?
Evet.
Yani kısacası en büyük hatan neydi Ahmet? Evet, sordum.
Cevap veriyorum şu an.
Yok mu?
<laughs> Ya yok.
Yani hiç hata yapmadın mı?
<clears throat> Yaptık tabii ki, olmaz mı? Yani ölçüsünden malzeme seçimine kadar, uygulamasına kadar, müşteriyle etkileşimine, iletişimine kadar her alanda birçok hata yaptık yani elbette.
Hı hı.
Hala da devam ediyor yani çünkü bu süreç hani müşteriyle bir alışveriş dengesini oluşturabilmekten geçiyor.
Yapıyoruz.
Orada böyle hafif bir kayma yaşadığında hata kaçınılmaz oluyor.
Peki buna minimize etmek için önerin var mı? Ne yapmak gerekiyor o hataları yapmamak için?
Ya bence anlamak en önemli şey. Yani müşteriyi anlayabilmek, aynı frekansa gelebilmek bence hataları en fazla minimize eden şey.
Karşındakine.
Çünkü artık yani belli bir tecrübeye eriştikten sonra bu işte bahsettiğim diğer hataları, ürün seçimi, uygulama, tasarım, bunlarla alakalı hataları minimuma indirmiş oluyorsun zaten.
Hı hı.
Ya ortaya çıkan hatalar anlaşmazlıklardan ortaya çıkmış oluyor.
Ya da şu yapılabilir benim aklıma da işte şahit numuneler yapılması gerekir.
Hı hı.
İşte zeminde, duvarda, tavanda kullanacağın ürünlerin numunelerini getirip hani belki o numuneyi ikiye bölüp birini müşteriye.
Hı hı. Evet. Tabii. Projeleri de daha detaylı ortaya koyarsan, yanında gerçek numunelerini de ortaya koyarsan.
Tabii. En azından sonuçta olduğunda karşılaştırabileceği,
Hı hı. Evet. Bak sen bunu seçmiştin falan yapabilirsin o zaman.
o kadar sert yapmanıza <laughs> gerek yok. Bak sen bunu seçmiştin ama evet, onayladığınız ürün aşağıdakilerden hangisidir şeklinde.
Bunu onaylamıştın falan diye. Ama yani orada o noktaya geldikten sonra olay zaten o anlaşmazlık yaşanırsa orada zaten ya sen bunu onaylamıştın, ha sen bunu demiştin, ben bunu demiştim falan kısmına girdin mi o zaten yine çözüm olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden önemli olan olayın psikolojisini iyi yönetebilmek, birbirini anlayabilmekten geçiyor bence.
Evet. Evet, yani insanı dinlemek, anlamak ve anladığını, gerçekten doğru anladığını telaffuz edip karşıdan da tekrar ikinci kez onay almak lazım.
Evet.
Peki benim yaptığım en büyük hatalardan bir tanesini sen biliyorsundur da belki söyleyince hatırlarsın.
Hatırlat bakayım bana.
Gemi hikayesi benim yaptığım en büyük hatalardan biri.
O çok Laz müteahhit hikayesi ya. Buradan bütün Laz müteahhitlerden özür dilerim.
Evet, yani o <laughs> evet, özür dilemen lazım. Benden de özür dile çünkü.
<laughs> Sen.
Tabii bir okula, çok güzel bir eğitim kurumuna bir gemi tavanını asma hikayesi vardı. Tabii biz o gemiyi yaptık ama atölyede maalesef o gemiyi <laughs> bitirdikten sonra atölyeden çıkartamadık.
Hmm.
Duvarlarını kırmak zorunda kaldık. O çok büyük bir fiyaskoydu.
Atölyeden çıkartsan mesela eve sokabilecek miydin acaba?
Evet, yani zaten okula da sokamayıp okulun cephesini de söküp öyle sokmuştuk. Dolayısıyla buradan da şunu anlamak gerekiyor arkadaşlar. Yapacağınız projelerde 6 metrelik koltuk yapıyorsanız yekpare, bunun geçiş olasılığı nedir, ne değildir? Bunları tamamen hesap kitap yapmanız gerekiyor. Her proje, her kata.
Evet. Her gemi her zaman karadan yürütülmez.
Evet Ahmet, gene noktayı koydun.
Aynen öyle.
Peki şahsi olarak bir hatam var mı?
Çok sevmek olabilir mi?
Hadi arkaya bir fon verin arkadaşlar. Çok sevmek olabilir.
Yani mesleki olarak yani çok telafisi olmayan hata yaptığımı düşünmüyorum. Yaptık mutlaka. Hani yanlış anladık, yanlış çizdik, yanlış yerine montaj yapıldı falan.
Atölye tekrar gitti, geldi, tekrar boyandı.
Ya tabii ki tabii ki o tip şeyler ama yani bunları işte çok da yani spesifik bir şey denebilecek bir şey yok ya, her projede herkesin, bütün meslektaşlarımızın yaşadığı hatalar, yanlışlar aslında. Telafisi olmayan şeyler yaşadığımı söyleyemem.
Güzel.
Mesleki anlamda en azından.
En azından mesleki anlamda bir fazla hata yapmadığınızı biliyorum ama <laughs> şahsi anlamda yapmış olduğunuz hatalar sizi bağlar Ahmet Bey.
Buradan diyorsunuz Miami'ye yol olur.
Yani evet, olabilir. Köprü mü olur artık, yol mu olur ya da alt geçit mi? Ona siz karar verirsiniz. İşte artık geçebileceğiniz noktalarda kendi kartınıza artık bakınız.
Köprüyü geçene kadar bakacağız artık Tolga Bey.
Evet arkadaşlar, <laughs> bugün de sohbetimizin sonuna geldik.
Hadi.
Evet, Ahmet'e teşekkür ederim engin bilgileri için. Gene bizi aydınlattı. Sağ olsun, var olsun.
Eyvallah.
Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye.